Önce gece ve gündüzün nasıl oluştuğunu Mor Elma Yayıncılık'tan izliyoruz. Hatta sabah öğle akşam bile izleyebiliriz. Ay dede ay dede senin evin nerede şarkısı var. Çok güzel bir gündüz mü gece mi hikayesi. Gece deyince uyuyorsun, gündüz deyince uyanıyorsun. Şaşırtmaca oyununu oynayabiliriz. Sonra el ele ikiye açıyoruz. Evet, bugün can dersimizde yapacağımız bir sayfa. Gece olanları gece işaretine çizgiyle götürüyoruz. Gündüzle alakalı olanları gündüz işaretine götürüyoruz. Mesela güneş, gökkuşağı nerede olur? Gündüzde olur. Onları oraya çizeceğiz. Aferin sana. Sonra bu yıldızlar kayıyor böyle. Bu çizgi çalışmamızı tamamlamamız lazım. Çizgilerimizi de böyle daha sonra kendimiz oluşturmaya çalışıyoruz. Evet, çok güzel. Mavi Su 5 kitabında buldum gece gündüz ve mevsimlerle ilgili bilmeceler ve çalışma sayfası. Bazı bilmeceler var. Bunun hangi mevsime ait olduğunu bulmaya çalışıyorsun. Ve gece neler yaparsın, gündüz neler yaparsın düşünüp bunun resmini çizeceğiz. Bu bizim ödevimiz olacak. Sana verdiğim fotokopilerden uzayla, gökyüzüyle ilgili matematik çalışmamızı yapacağız bugün canlı derste. Sayacağız. Kaç tane ise boyayacağız. Çizgi çalışmamızı tamamlayacağız. Sonra sayfamızı döndüreceğiz. Bu astronot roketine binmiş ve uzaya gitmiş. Aa, o da ne? Karşısına bir uzaylı çıkmış. Ama neye benziyor acaba bilmiyorum. Bana oraya bir uzaylı çizmen gerekiyor. Tamam mı?